Öfke, ben kendi inancım içinde konuştuğumdan dolayı şöyle diyeceğim.
Hı hı.
Allah'ın bize lütfettiği çok önemli duygulardan bir tanesi.
Evet.
Öfke, kişinin kendi yaşamını kendisi olarak saygıdeğer bir şekilde var olmasını onurlu bir şekilde devam ettirebilmesi için bir alarm sistemi.
Ben burada biraz kayboluyorum hocam. Şimdi biz bir yandan öfkeye bir itiraz geliştiriyoruz. Bir diğer taraftan da sizin söylediğiniz şeylerden öfke neredeyse kutsal bir şeymiş gibi bir durum ortaya çıkıyor. Yani <laughs> kendi yaşamında var olması, hayatını inandığı şekilde yaşaması falan diye bir şeyden bahsediyoruz.
Evet, evet.
Ama bir diğer taraftan da baya baya toplumsal bir sorun gibi tanımlıyoruz bunu.
Öfke önce bir sorun olarak gösterdik, bir gözlem yaptık, iyi kötü demedik ama bir sorun olarak gösterdik içimizde ve aynı zamanda dedik ki öfke bizim kendimizin yarattığı bir şey değil.
Evet, evet. Hı hı.
Doğal olarak oluşur. O zaman şu soruyu sormak lazım.
Evet, doğaldır diyorsunuz öfke.
Kesinlikle doğaldır.
Hı hı.
Ondan dolayı şöyle bir tavır yanlıştır Polat. Şimdiden sonra öfkelenmeyeceğim.
Heh, bu en çok gelen sorulardan biri hocam.
Evet. Ve televizyon programlarında Polat, nasihat eden insanlara çok kızıyorum. Diyor ki öfkelenmeyin efendim, için öfkeleneceksiniz. Öfkelenmeyin. Aa, öfkelenecek bir şey yok. Sevin, severek bakın karşınızdakine. Ne var öfkelenecek?
Ne güzel söylüyor adamlar, kadınlar hocam.
Allah aşkına bırakın canım. Şu kısacık ömürde öfkeyle geçirecek zamanımız mı var? Ay ne güzel gülmek.
Hocam şimdi var ya.
Öfkelendiğiniz zaman of bırakın, bırakın. Ah deyin, seviyorum seni deyin. Bu çok yanlış ve çok tehlikeli sonuçlara yol açabilir. Bunu böyle konuşan insanların bilge kişi olduğuna inanamıyorum.
Hı hı.
İnsan psikolojisini bildiğine inanamıyorum ve maalesef sayıları çok fazla.